Spider-Man çizgi filmlerini izlemeyi Ultimate Spider-Man'den sonra bıraktım. Ardından çıkan yapımlar zaten vasattı. Çizgi filmlerin kalitesinin düştüğünü hepimiz farkındayızdır. Ocak ayında Disney Plus üzerinden çıkış yapacak olan yeni Spider-Man çizgi filminin geçen günlerde fragmanı paylaşıldı. İzledim ve hoşuma gitti. Biraz çıkmadan önce beklentilerim ve fragman üzerine konuşmak için bir video yapmak istedim. Normalde çizgi filmler üzerine video yapan biri değilim. Ama konu Spider-Man olunca yapmak zorundayım. Ben basit bir insanım. Örümcek Adam görürsem beğenirim. Selam. Ben Crisby. Yeni bir video daha hoş geldiniz. Eski ismiyle Freshman Year olarak çıkış yapacak olan Örümcek Adam'ın bu animasyon dizisi sonradan bir takım değişiklikler yüzünden isim değişikliği yapmak zorunda kaldı. İlk başta bu dizi Marvel Sinematik Evreni'nden tanıdığımız Tom Holland'ın Örümcek Adam'ının ilk yıllarını bizlere anlatacaktı. Bildiğiniz gibi Tom Holland'ın Marvel Sinematik Evreni'ne dahil olma süreci oldukça zorlu ve çalkantılı bir süreç olmuştu. Sony'nin Marvel ile uzun yıllar süren görüşmeleri sonucunda Marvel karakteri nihayet bizlere sunabilecekti. Civil War çizgi romanlarında Örümcek Adam oldukça kilit bir karakter olsa bile filmde o kadar da uzun ekran süresine sahip olamamıştı. Bunun da başlıca nedeni Marvel ile Sony'nin uzun süre boyunca bir türlü anlaşamamasından kaynaklıydı. Tüm bu süreçlerin geçmesinin ardından son anda Tom Holland'ın Örümcek Adamı Civil War filminde kendisine süre bulabilmişti. Tony Stark'ın Peter'ın evinde yaptığı konuşma sonrası kendisine gösterdiği görüntülerde Örümcek Adam'ın otobüse çarpmak üzere olan bir arabayı aniden durdurduğunu görmüştük. Stark bu durumdan etkilenmiş ve Peter'ın kendi takımına katılması karşılığında ona bir burs ayarlayabileceğini söylemişti. Ayrıca şunu da belirteyim, D23 sunumunda gösterilen görüntüler Tony Stark'ın Peter'ın evine gelmesi durumunu birebir aynı sahne şeklinde animasyonda da göreceğiz. Tek fark Tony Stark yerine Norman Osborn ile karşılaşacak olmamız. İşte Freshman Year bizlere tam olarak Stark'ın bu sahnede gösterdiği görüntülerin olduğu dönemi, yani Tom Holland Örümcek Adam'ının orijin hikayesini anlatacaktı. Hatta fragman bize Civil War filmindeki sahnenin benzerini bile gösteriyor. Yüksek ihtimalle sahne hazırlandıktan sonra silinmesine gerek duyulmadı ve harcanan emek de boşa gitmesin diye olduğu gibi bırakıldı. Marvel bir süre sonra Tom Holland'ın Örümcek Adamı için bir orijin hikaye yapmanın gereksiz olacağını düşünerek animasyonu süresiz şekilde defalarca kez erteledi ve en sonunda tamamen yepyeni ve kendi başına bir animasyon dizisi olarak çıkmasına karar verdi. Bu kararın peşine animasyonun ismi de yenilendi ve bugün gördüğümüz haline evrildi. Açıkçası ben Marvel'ın bu animasyonun Tom Holland Örümcek Adam'ının orijininin anlatılmasının gereksiz olduğunu düşündükleri için vazgeçtiklerini düşünmüyorum. Bildiğiniz gibi güncel Marvel filmleri artık multiverse olayları yüzünden öyle bir karmaşık hale aldı ki adamlar kendileri bile bu işin içinden çıkamadıklarını Deadpool Wolverine filminde öz eleştiri olarak belirtmişlerdi. Yani bu film eğer Tom Holland'ın Örümcek Adam'ının geçmişini anlatıyor olsa senaristlerin inanılmaz derecede kısıtlandığını ve yaratıcılık alanlarının ellerinden alındığını görecektik. Çünkü Marvel sinematik evreninde telif sıkıntıları yüzünden filmlerde istediğimiz her karakteri animasyon veya çizgi romanlarda olduğu gibi özgür bir şekilde göremiyoruz. Haliyle aşırı sıkıcı, düz ve sıradan bir hikaye çıkacaktı karşımıza. Bu karardan vazgeçilmesi ve animasyonun tamamen kendi başına bir hikaye olması nedeniyle Marvel istediği kadar karakter ekleyebilir. İstediği gibi hikayeyi şekillendirebilir Ve bunları yapıyor olması da bizlere farklı ve keyifli bir deneyim sunar diye düşünüyorum. Animasyonun yeni ve güncel ismi olan Your Friendly Neighborhood Spider-Man ismine aslında pek çoğumuzun hem çizgi roman hem de filmlerden aşina olduğunu ve kulağa oldukça samimi gelen bir isim tercihi olduğunu söyleyebilirim. Fragman bizleri Örümcek Adam'ın çıkış sayısına göz kırpan Amazing Fantasy 15 sayısının uyarlama kapağıyla karşılıyor. Bu kapak bizlere tabii ki boşuna gösterilmiyor. Yurt dışında animasyonun öncesini anlatacak olan 5 sayılık bir çizgi roman serisi çıkacak ve bu kapak ilk sayının kapağı. Ya bu Marvel'da ne hevesliymiş arkadaş. Öncesinin, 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 öncesini anlatmaya. <clears throat> Nerede kalmıştık? Bahsettiğim çizgi roman serisinin an itibariyle ilk sayısı çıktı ve çizimlerine baktığımız zaman tıpkı animasyona benzer bir yol izlediğini görebiliyoruz. Çizimden bahsetmişken animasyonun çizim kalitesine de bir değinelim. Bu animasyonu sevilen X-Men 97 animasyonunun yaratıcısı olan stüdyo tarafından geliştiriliyor. Çoğu kişi aynı klasmanda bir kalite beklediği için fragmanda gördükleri animasyon kalitesinden dolayı hayal kırıklığına uğramış olabilir. Fakat ben deneysel bir iş olduğunu düşünüyorum ve hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Bence herkesin alıştığı görselliğin dışına çıkılması, yani alışagelmişin dışında bir deneyim sunmaları daha iyi bir şey diye düşünüyorum. Çizgi roman okumayı seven birisi olarak oldukça sevdim. Ayrıca fragmanın resmi Disney Plus Türkiye üzerinden paylaşılan versiyonunda Türkçe dublajın nasıl olduğu hakkında bilgiler edinebiliyoruz. Hepimizin Örümcek Adam'ı seslendirmesine alıştığımız Harun Can yerine farklı bir seslendirme tercih edilmiş. Seslendirme işi zordur ve emek ister. Fakat dürüst olmam gerekirse Türkçe dublajın duygu aktarımı konusunda pek de yeterli olduğunu düşünmüyorum.
Deuces. Parker out.
Sağ olun. Parker kaçar.
Tabii ek olarak şunu da belirteyim. Bazen film ve diziler için yapılan dublajların son hali fragmanlara eklenmez. Hatta bazı durumlarda fragmanlara özel dublaj bile yapılabiliyor. O yüzden animasyonun çıkış gününde, yani final sürümünde daha iyi bir dublaj kalitesiyle karşılaşmamız mümkün. Dublaj dışında animasyonun şarkılarının yerelleştirilmiş olması da epey hoşuma gitti diyebilirim. Ve bence hiç fena durmuyor. Örümcek Adamımızın günümüz dünyasına ayak uyduruyor olması ve sosyal medyada barınması da epey uyumlu bir durum olmuş diye düşünüyorum. Bazı kişiler TikTokçu Spider-Man bize ters hacı, bizim zamanımızda böyle değildi dese bile açıkçası ben bunu dert etmedim. Gelelim fragmanın en çok dikkat çeken ve tepki gören kısımlarından birisine. Osborn ailesinin ırk değiştirme mevzusu pek çok insanın hoşuna gitmemiş. Açıkçası karakterin görünümüne orijinal bir şekilde sadık kalınmasını tercih ederdim. Fakat kişiliğinin büyük ölçekte değiştirilmediği sürece bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Norman Osborn çizgi romanlardan bildiğimiz haline oldukça yakın bir kişiliğe sahipken aynısını Harry Osborn için söylemem pek mümkün değil. E tabi önyargılı olmaya gerek yok. Sonuçta bu ana evrenden bağımsız bir hikaye ve kim bilir belki de Harry Osborn çoğumuzun dizideki favori karakteri olacak. Belli mi olur? Şu an resmi olarak dizide Daredevil ve Kingpin'in bulunacağını ve dizilerden tanıdığımız aktörler tarafından seslendireceğini biliyoruz. Hayranlar uzun yıllar boyunca Daredevil ile Kingpin'in bulunduğu sokak seviyesinde geçen bir Spider-Man filmi görmeyi istiyordu. Animasyon olarak bunu görebilecek olmamız heyecan verici. Demin de belirttiğim gibi bu animasyonda bol bol karakter görecek ve herhangi bir sınırlandırmaya maruz kalmayacağız. Umarım senaristler bu fırsatı iyi değerlendirir ve karşımıza insanların hep istediği fakat sinema dünyasındaki anlaşmalar ve telif hakları yüzünden yıllar boyunca göremediğimiz sahneleri izleme şansı sunar. Ayrıca yine D23 sunumundan animasyonla ilgili aldığımız ilk bakışta bizlere gösterilen karakterler ve görünümlerinin Steve Ditko dönemindeki çizimlere ve karakter tiplemelerine büyük oranda sadık kalınmış gibi gözüktüğünü söyleyebiliriz. Fragmanın en vurucu noktalarından birisi de Norman Osborn'un Peter Parker'ın aslında örümcek adam olduğunu biliyor olması. Bu bilgiye yüksek ihtimalle Civil War filminde Tony Stark'ın eriştiği şekilde ulaştığını düşünebiliriz. Norman Osborn'un Peter Parker'a Future Foundation kostümünü verdiğini ve onu tam potansiyeline ulaştırmak istediğini amaçladığını görüyoruz. Bu kostümün normalde Fantastic Dörtlü ekibi tarafından geliştirildiğini biliyoruz. Animasyon evreni tamamen bağımsız olduğu için Fantastic Dörtlü ekibini görebilmemiz mümkün. Fakat kostüm tamamen Oscorp tarafından geliştirilmiş de olabilir. Bu hikayede Norman Osborn'un Peter için bir mentor mu yoksa sonrasında ona ihanet edecek bir baba figürü mü olacağını izleyince göreceğiz. Animasyon dizisinin tamamen her şeyden bağımsız olmasının da en ilgi çekici, merak uyandırıcı ve heyecan verici yanı bu. Her şeyin ucu çok açık ve kimse bizlere neyin beklediğinin garantisini veremiyor. Neyse ki uzun süren geliştirme, karar değişiklikleri ve ertelenmelerin sonucunda nihayet animasyon Ocak ayının sonunda çıkış yapacak ve izleyebileceğiz. Yıllar sonra ilk defa bir Spider-Man çizgi filmini oturdum bekliyorum. Sizlerin animasyon ile ilgili beklentiniz ve görüşleriniz neler? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Böylece ufak da olsa bir beyin fırtınası yapabiliriz diye düşünüyorum. Evet, düşüncelerim bu kadardı. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar hayat kısa, oyunda kalın. Ha bu arada yeni yılınız da kutlu olsun arkadaşlar. Umarım yeni yılınız istediğiniz gibi geçer.